Gel bundan alalım, gel. Bak buraya bak. Ne güzel çiçekler varmış. Aa. Al bunu alalım, sarıyı. Al bakalım. Bir tane de buradan seçelim. Şunu alalım. Şunu alalım. Çok güzeller.
Çiçek mi alıyorsun? Çiçek kız. Sen onlardan güzelsin be kızım. Boş ver.
Bir tane daha alalım.
Merhaba. Annem, Asel kardeşim bugün A101'e markete gitmişler. Gördüğünüz gibi bir sürü de çiçek almışlar. Zambak almışlar. Böyle bunların adı neydi anneciğim?
Kalanşo.
Yani bu kalanşo, bu da kalanşo, bu da. Bu üçüsü de öyle. Buradaki de neydi onun adı ya?
Bonsai.
Bonsai. Bu ağacın ismini de bilmiyorum. Arka bahçeden taşların arasından bulmuştuk. Babamla dikmiştik. Bu kadar büyüdü. Buraya da nanelerimizi diktik. Şimdi zambağımızı büyük şeye ekiyoruz.
Saksıya.
Büyük saksıya ekiyoruz. Burada küçük gözüküyor.
Biraz
Zaten şey köklerini
değişmek lazım. Toprak ekle biraz.
biraz da toprak şey yapacağız.
Ekle buraya toprak.
Nasıl ekelim?
Şuradan boşalt. Şuradan şöyle. Yere dökmeden.
Biraz toprak ekledim. Şöyle buradan şey yapacak. Buradan çiçek şey yapacak.
Bakalım nasıl bir çiçek olacak. Göster üzerine.
Böyle çiçek olacak. Çok güzel.
Çok güzel gözüküyorlar. Neymiş ismi?
Paten kaydığım yerde zambaktan görmüştüm onu orada.
Zambak. Asya lale.
Çok güzeldi ama koparmayayım dedim.
Ha. Adı zambakmış.
Evet, şimdi şöyle şurada da tomurcukları var.
Bakalım. Üstünde tomurcukları da var.
Şimdi annem birazdan da gidecek.
Şimdi onu çıkarıp dikelim buraya.
Tamam, şöyle çıkart.
Evet. Saksıya yerleştirelim.
Evet. Şöyle bu arada gördüğünüz gibi bir sürü de şey var. Neydi, kökü var.
Evet. Bunun soğanları kalabilir. Tekrar seneye tekrar çıkacaklar.
Evet. Açabilir.
Evet.
Şöyle şey.
Toprak ekleyelim birazcık.
Şöyle yapalım.
Ortaya koy. Ortaya yerleştir.
Ortaya şöyle.
Elinle ortaya yerleştir. Üzerine toprak koyalım.
Evet.
Kullandığım toprak şöyle. Bunda hem iç hem de dış mekan.
İç ve dış mekan.
Bu çiçek de hem iç hem iç mekan. Tam uyumlu.
Yani hem evde bakabiliyoruz hem de balkonda, bahçede büyütebiliyoruz.
Hem de dışarıda bakabiliyoruz.
Çok güzel oldu bence. Saksısı da.
Evet, çok güzel. Şimdi buna da limonlarımızı ekeceğiz.
Buna da limonlarımızı koyarız.
Bu arada
Yerleştirelim.
limonlarımızı çimlendirmeye koymuştuk. Bu kadarcık filizlenmiş.
Filizlenmiş.
4-3 günden falan sonra onları çıkaracağız, ekeceğiz.
Çok güzel oldular.
Şimdi bunların paketini de çıkartalım.
Tomurcuklar. Evet.
Şöyle yanlardan elimizi sokuyoruz. Şöyle evet, altından çekiyoruz.
Bence alttan çekerek çıkar. İndir indir böyle.
Tamam.
Bunun üzerinde bakım talimatı yazıyor. Bunların şimdi saksısını değişmeyeceğiz.
Poşetleri at.
Çünkü şu anda tomurcuktalar ya.
Evet.
Sana çok pis küsmüşüm.
Tomurcuklarını
Tamam. Dikkatli ol. Asel hadi gel.
çıkarttık. Bunların tomurcuklarını açtıktan sonra falan başka saksıya koyabiliriz.
Küstün mü sen bize? Neden? Hadi gel sen de çiçeklerin. Gel poşetlerini çıkar.
Poşetlerini atmadan önce talimatlarına bakıyoruz şöyle şurada.
Gel. Hadi gel sen de bu çiçeğinkini çıkar Asel.
Şimdi şöyle beyaz çiçeğimizin kendini şöyle alıyoruz, çıkartıyoruz.
Gel. Gel. Gel sen de sarınınkini çıkar. Al.
Bu arada renkleri pembe.
Ablan sana yardım etsin. Otur. Gel yardım et.
İlk önce
Gel. Elini ver anneye.
yapraklarını incitmeden yavaş yavaş çıkartıyoruz.
Otur.
Ben şöyle
Bak abla gibi sen de çıkar. Abla nasıl çıkarıyor? Sen de poşetinden çıkar.
çıkardık.
Ablası yardım et Asel'e, kırdı yaprağını.
Son, tamam. Ay kırma kırma. Bak şimdi bunları böyle tutuyorsun.
Bak abla gösteriyor sana.
Yapraklarını incitmeden çıkartıyoruz.
Kırmayalım ama bir daha. Çok güzelmiş yaprakları, çok canlı.
Evet.
Maşallah diyelim.
Orkidemizi de hayatta tutmayı başardık.
Evet, ona da limonlarımızı dikeriz. Altında güzel delikleri varmış bu kadar.
Saksısına kadar
Çiçekleri kim aldı getirdi marketten?
anne.
Asel mi aldı? Asel almış.
Bu arada annem sarı renkli olanları çok seviyor. O yüzden iki tane almış.
Bir sarı daha aldım.
Evet.
<laughs>
Çok seviyor. Ben de sarı renklisini sevdim ama turuncu rengini biraz daha çok sevdim.
Aç bakalım.
Şöyle açıyoruz. Yapraklarını incitmeden yapmaya çalışıyorum ki yapraklarını incitmesin.
Alttan çekelim.
Öyle. Yapraklarına da dikkat çalışıyoruz. Az kalsın düşmüştü. Şöyle çekiyoruz. Saksısına kadar şey yaptıktan sonra saksının içinden tutup çekiyorum. Siz de o yöntemle şey yapabilirsiniz. Daha da kolaylaşıyor.
Şöyle şuradan şöyle çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunların poşetini atmadan önce talimatlarına bakıyoruz. Ne yazıyormuş?
Burada gösteriyor.
5-30 derecede tutabilirmişiz.
Evet.
Sulayacakmışız denilmiyormuş. Bu da öyle.
Kalanşo.
Evet, kalanşo.
Evet.
Şimdi hepsinde böyle talimatlar var.
Bunda ne yapılıyormuş? Bu bol güneş istiyormuş Yağmur zambak.
O zaman bol güneşli bir yere koyalım.
Evet, burası güneş ışığı alıyor.
Bu arada bonsayımdan bir sürü dal çıkıyor, yaprak çıkıyor.
Evet. Çünkü sarımsaklı yumurtalı suyla, yumurta kabuklarıyla besliyor.
Orkidemizi de getireyim. Oradan dal da çıkıyor. Evet, döküyoruz. Yumurta kabuklarıyla besledik. Şimdi orkidemi de getireceğim. Oradan 2 tane dal çıkıyor. 3 falan da yaprak çıkıyor.
Çiçek. Diz öbür çiçeği de diz oraya sen. Bonsai'yi de koy.
Evet arkadaşlar, şöyle getirdim orkidemi de.
Aferin sana Asel. Bakalım orkidemize.
Bakın şuradan dal çıkıyor.
Evet.
Bir de şurasından dal çıkıyor.
Hayata tutundu. Burada yapraklar.
Evet, burada da yaprakları çıkıyor.
Şurada da dalı var.
Ama orkideyi bol güneşli yerlere koymayacağız.
Asel düşürme. Asel düşürme.
Yoksa yaprakları sararıyor.
Evet.
Biz bol güneşli yere koyduk.
Sararmış güneşte.
Şaşırdık, sarardı. Ama şimdi ılık falan yerlerde koyacağız. İnşallah Aha, yani ışıklı olan.
Işık alan ama güneş almayan yerde. Evet. Hadi bakalım el salla Asel. Videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın ve eğlenin.
Aa, kırma yapraklarını.
Kırma kırma. Yazık.
Dokunmuyoruz çiçeklere. Seviyoruz onları. Aferin.
Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar.